Bana bak bana. Yılmaz Güney gibi adamsın.
Al tabağı suyunu tut.
Ben döndükçe sen de dönmeye kadar.
Onu dükece geriye. Ha bak kapalı.
Ceryan mı okuyun?
He, dön ayağını dur. Ona dön oraya. Gel abi yanıma, abi yanıma gel de abi. Ha.
Şu şeylere tut.
Kim?
Ben konuşayım ha. Onları tarif edeyim mi?
Konuş konuş ha. Sırayla tanıt muhtar çünkü.
Bunlar Söğütlü Köyü İdare Heyeti görevli hizmet görevli tablosu.
Allah.
Bu Söğütlü Köyü muhtarlığına kaymakamlıktan teşekkür belgesi. 17 Şubat 1984 günü Kelkit'te Kelkit'in kurtuluşunu kutlama töreninde sağlamış olduğum destek ve yardımlarından ötürü Kaymakam Ali Dursun tarafından teşekkür belgesi. Bu Kara Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na köyden, Söğütlü Köyü olaraktan yapmış olduğumuz bağışta Kelkit'te 7. sırayı alaraktan Kara Kuvvetleri Komutanı Nurettin Ersin Orgeneral tarafından teşekkür belgesi.
Şey tüp bitmiş abi.
Bu
Ekmeği yesinler abla bir tanesi.
Söğütlü Köyü demirbaş ve ortak mallarına ait gösterir liste tablosudur. Bunlar zaten kanun kitaplarımız. 1985 yılı Kelkit Kaymakamlığı'nın denetleme ve inceleme sonunda tutmuş olduğum evraklar ve hesaplarım ve göstermiş olduğum tüm evrak ve tutanaklarımla Kelkit Kaymakamı yine yapmış olduğum icraatlardan dolayı şahsıma teşekkür ve yazılı olarak da yapmış olduğum tüm evraklar ve dosya münderecatları örnek olabilecek durumda olduğunu ispatlamış ve şahsıma teşekkür etmiştir.
Biz de bu konuşmanızdan dolayı size çok çok teşekkür ederiz.
Şey değil, sağ olun.